Merhaba, ben Melisa. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir takipçimin isteği olan video yapacağım. Bu video benim için hmm, daha bir özel oluyor. Çünkü ilk defa böyle bir takipçi isteğiyle e, video yaptığım için bilmiyorum. Umarım bunu isteyen kişi beğenir ve sizler de beğenirsiniz diye umuyorum. Bella Hadid gibi bir hafta boyunca giyinmiştim. Fakat şu an dışarı çıkamadığımız için evde <laughs> Kendall Jener ve Gigi Hadid gibi giyineceğim. üç tane Gigi'den, üç tane Kendall'dan kıyafet seçtim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve başlayalım. İlk kombinimle başladım. Üstümdeki Zara'dan bu çanta Trendyol'da bir tane mağazadan aldım ama hatırlamıyorum. Bunu Bella Hadid kombinlerinde de giymiştim. Gözlük Vogue, bunu da Trendyol'dan aldım. Pantolonum H and M'den. Ayakkabılar da böyle beyaz ayakkabılar. Bunlar da Boxer'dan aldım. Bu gördüğünüz kemer de e, Levi's'tan. Aslında çok aşırı kolay bir kombin. İkisinin de, Kendall'ın da Gigi'nin de tarzları çok sade. Sade giyinmedikleri zaman zaten benim <laughs> yapabileceğim tarzda bir kombin kullanmıyorlar. Yani böyle tasarımcıların falan ürettiği kombinleri kullanıyorlar. Özellikle Gigi'nin şu elbisesi hayatımda gördüğüm en güzel elbise olabilir ama tabii ki onu benim kopyalayabilmem çok zor. Ondan dolayı biraz böyle günlük tarzlarını yansıtmak istedim. Ee, öyle yani. O zaman ikinci kombine geçebiliriz. Şu an ne kadar çok terlediğimi tahmin bile edemezsiniz. Gözlüğe geçmek zorundayım. Çünkü görmüyorum. Huh. Hava otuz yedi derece ve ben ee, boğazlı kazaklıyım. Ama neredeyse birebirini yapmaya çalıştım. Çanta ee, Guess. Üstümdeki bu boğazlı kazak, ben bayağı bir kıvırdım, o yüzden biraz kötü görünüyor olabilir. Koton'dan bu içimdeki e, Almanya'dan bir marka, ismini yazarım. Okunuşunu çok iyi bilmediğim için şu an rezil <laughs> olmak istemiyorum. Şuraya bir yerlere yazacağım ismini. Pantolon, Pull and Bear, gözlük, az önce gözlüğün aynısı zaten, başka gözlük yok şu an. Ayakkabım da şöyle H and M'den gördüğünüz üzere.
Bence bayağı başarılı oldu. Fotoğraftakine çok benziyor. Hatta şöyle fotoğraftaki gibi bir poz <laughs> verecek olursa bence çok benzeri oldu. Bu kadar şu ikisinin gerçekten yakışacağını asla düşünmezdim. Ama ikisi çok hoşuma gitti gerçekten. Normal düşünüp de yapabileceğim kombinler değil ama Kendall bu işi <laughs> başarmış. Tabii ki bu şu an beni öldürüyor. Yüksek ihtimal bunu kullanmam <laughs> giyersem. Ama onun dışında gayet beğendim ben bu kombini. Hem Kendall'da hem de kendimde beğendim. Öyle. Diğer kombine geçebiliriz. Evet. Üçüncü kombine geldik. Kendall'da son kombinim. Ee, ayakkabı haricinde gayet benzer olduğunu düşünüyorum. Aslında benim de çizmelerim vardı ama şu an durumları pek iyi değil <laughs> görünüş olarak. Ondan dolayı e, bunları giymeyi tercih ettim. Ama bence gayet benzer olduğunu düşünüyorum. Şemsiyem bile <laughs> var. Onun fotoğrafındaki gibi. Çanta e, Topshop'tan, üstündeki Urban Outfitters, ayakkabı elle, gözlük yine aynı gözlük her zamankinden ve saçlarımı bu sefer böyle açtım. Gayet benzer olduğunu düşünüyorum ben. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kendall'dan bu kadar. Ve Gigi Hadid'le karşınızdayım. İlk kombine en basit kombin tuttum. Böyle tight, e, siyah <laughs> uzun kollu bir üst ve bomber ceket. Onun ceketi yeşil ama benim yeşil olmadığı için bu rengi giydim. Bir tane çanta takmış fakat tam olarak çanta nasıl olduğunu göremediğim için böyle normal bir çapraz çantayı omzuma taktım. Gigi'nin de nadiren çanta taktığı fotoğraflardan biri diyebilirim. Bu H and M'den ama çok eski bir sezon, o yüzden bulamama ihtimaliniz çok yüksek. İçimdekinin markasını hatırlamıyorum, o yüzden sonra bakıp şuraya bir yerlere yazarım. Altındaki tight Nike <laughs> işareti var ama Nike değil, normal pazardan bir tight. Ondan sonra ayakkabı olarak da siyah spor ayakkabım yok, o yüzden Converse tercih ettim. Böyle Gigi'nin ilk kombinini sade bir kombin seçtim. Ki hepimiz yapabiliyoruz bu kombinleri. Zaten e, benim dolabıma yakın olan kombinler tercih ettim. Çünkü ekstra böyle hmm, sırf video için kıyafet almayı doğru bulmadım yani. <laughs> O yüzden kendi dolabımdan yapabildiğim şeyleri yapmaya çalıştım. Ona göre eleştirirseniz çok sevinirim. Öyle. Bu kadar. O zaman ikinci kombine geçebiliriz.
Ve geldik Gigi'nin ikinci kombinine. Bu kombinde üstünde e, fila tişört var. Onunki Fendi ile Fila'nın sanırım işbirliğiyle yapılmış bir tişört diye düşünüyorum. Çünkü Fila'nın yazı tipinde ama Fendi yazıyor. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> O böyle omuzlarına kıvırdığı için ben de kıvırdım ama biraz böyle sıkıyor. Nasıl öyle dayandı bilmiyorum. Belki onunki birazcık daha boldur. Altındaki pantolon Mango. Gözlüğüm yine aynı gözlük. Şöyle göstereyim. Ayakkabılarım e, Trendyol'da Tony Black'ti sanırım. Tony Black diye bir, şöyle göstereyim. Normalde cilde bu ayakkabının beyazı var ama e, ben de beyazı olmadığı için böyle bu rengini giydim. Model olarak bu yakın olduğu için bu ayakkabıyı tercih ettim. Böyle ikinci kombinimiz de bitti. Diyeceksiniz ki Gigi'nin böyle bir kombini yok. Ama şöyle ki şu fotoğraftan ilham olarak yaptığım bir kombin oldu. Çünkü hani kimse pembe bir ceket ve pembe bir pantolon bulamaz diye düşünüyorum deri bir şekilde. Ondan şu an hava çok sıcak ve ben şu an yanıyorum. O yüzden böyle biraz değişik <laughs> hareketler yaparsam kusuruma bakmayın. Neyse. Ee, şu kombinin en normal hayatta kullanabileceğimiz şekilde olanı yapmak istedim. Çünkü çok güzel bir kombin bence. Ben bu fotoğrafı çok beğeniyorum ve bayağı herkes tarafından sevilmiş olan bir kombin olduğunu düşünüyorum. Çünkü her yerde paylaşılmıştı bu kombin. Çokça görülüyordu. Ondan dolayı bunu seçmek çok istedim. Ve en çok buna yakın olarak da böyle bir kombin yaptım. Üstündeki deri ceket H and M'den çok eski bir ceket. O yüzden belki bulamayabilirsiniz. Ama bunun kısa olanını bulursanız çok daha güzel olur şöyle. Gigi'ninki de kısa zaten ama benim kısa olmadığı için ve elimdeki kıyafetlerle kombinler yaptığım için ancak bu kadar oluyor. Tabii ki e, tıpatıp aynısı olması mümkün değil zaten. Bütün kombinlerin boşuna milyar dolarlar <laughs> vermiyorlar o kombinlere ya da sponsorlar onlar için zaten özel olarak üretiyor. Neyse çok uzatmayayım. <laughs> Bu H and M içindeki Primark zaten normal siyah bir üst. Altındaki pantolon Zara. Ayakkabılarım da H and M yine e, Kendall'da giydiğim ayakkabıların aynısı. Böyle her yere giderken giymez ama böyle Bilmiyorum. Bence bayağı güzel duruyor. Ve son kombinim böyleydi. Umarım kombinleri beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.